Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu bir duyuru videosu olacak. Bildiğiniz gibi kanalıma dokuz on gündür video gelmiyor arkadaşlar. İşte bayram tatili falan girdim. Ee, en yakında çekip atmaya çalışacağım o video. Ne videosu olur diye sorarsanız ee, Ee, ne diyeyim, Among Us videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, en kısa zamanda da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Sadece sizi bilgilendirmek için video atıyorum. Ee, görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kanalı paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz, görüşmek üzere.